Erzurumlu motor ustasından Dadaş Mobil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerli otomobil çağrısının ardından kolları sıvayan motor ustası Sabit Çalışır, Dadaş Mobil adlı otomobil üretti. Sabit Çalışır'ın evinin altındaki atölyede 3 yıl süren çalışma sonucunda ürettiği otomobil alüminyum gövdeden oluşuyor. Aracın motor, şasi, silindir, şanzıman ve diğer tüm aksamlarını kendisi tasarlayan Çalışır, cam, dikiz aynası, boya ve döşemesini de kısa süre içinde bitirmeyi planlıyor. Test sürüşlerine başladığı aracın üzerine Cumhurbaşkanımıza yerli araba Dadaş yazan Çalışır, Dadaş Mobil adını verdiği otomobilini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye etmek istiyor.
Ben vazgeçmiş bu arabaya.
Aracın yolda gayet iyi ilerlediğini anlatan motor ustası, arabanın kaporta aksamı alüminyum, 100 ila 150 seneye kadar çürümez, gücüm ancak bu kadarına yetti, dedi.
Çift test ediyorum, Selçuk dediler. Ben de onlara para harcadım. Bütün servetimi bunlara harcadım. Milli bir projemiz, arabamız olsun diye.